Video girişi nasıl olsun muhbir?
Minecraft'ın kaynak kodları 1987 yılında Notch tarafından bilmem ne diye başlarsın. <chuckles>
1987 yılında Minecraft mı vardı muhbir?
Ya atıyorum işte ya. Bir şey de bozma be adam ya. Bir şeyi de bozma ya.
Adam falan düzgün konuş.
Ne için çalışıyorsun?
Adam falan düzgün konuş. Ayıp oluyor bak. <laughs> Hani bir şey de var ya, Büyük Millet Meclisi'nde adamlarınızı susturun falan diyordu. <laughs> Adam falan düzgün konuş diyordu. <laughs>
Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse.
Biliyor musun onu?
Hayır.
Neyse video girişini yap lan muhbir.
Ne yapıyorsun? Ben de yapayım mı?
Ben video girişi yapmayı biliyorum. Burada niye böyle bir şey var?
Ya yapacağım, sonra videonun başına koyacaksın.
Geliyorum yap.
Neyse boş yapma artık.
Tamam video girişi yap hadi.
Güzel, güzel olmuyor bu arada. Burada full shift bastığında animasyon giriyor ya. <chuckles>
Ya muhbir sen animasyon koymuşsun çünkü, gel buraya video girişi yap, öne bak.
Bu arada senin pelerinin çok kötü ya.
Ya muhbir.
Yapmışsın pelerinini. Bak ben oldu mu?
Ya.
Oluyor mu?
Şu an tamam ben ekranı ayarlıyorum. Sen yap. Konuş artık.
Muhbir'den hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Muhammed ve bugün Kadribabo kanalından hepinize selamlar.
Yeah boy. Evet dostlar, yepyeni bir modlu survival bölümünden herkese tekrardan selamlar. Bugün en beğendiğim modlardan biri olan ve sürekli oynamak isteyip de muhbirin oynatmadığı modu sizlere tanıtacağım. Mine Colonies modu. Nasıl bütün suçu sana attım muhbir?
Aa, bir şey soracağım. Gelsene şeylerin üzerine. Köylülerin üzerine.
Denies. Aa bu ne lan?
Kapattın mı onu?
Aa ticaret şeyi gözüküyor.
Evet.
Allah Allah.
Gözüküyor üzerine gelince. Sağ tıkladığında ama şey oluyor. Değişiyor.
Ama bak şu an hiçbir ticaretimiz yok. Bir şey gözükmüyor. Bunun mesleği yok muhtemelen.
Evet. Neyse gel gidelim.
Ya var. Az çiftçiymiş bu. Niye gözükmüyor?
Yo var. Neyse. Sağ tıklasana.
Ha sağ tıkladığımda gözüktü. Biraz lag var. Anladım.
Neyse biraz loot yapalım. Daha sonrasında Mine Colonies'e geçelim.
Zaten Mine Colonies'ta değil miyiz?
Hayır hayır. Direkt modu tanıtımına ve girişini yaparız. O taraflara gitme diye bir şey mi var ya?
Evet bu modumuz şehir kurma oyunu. Kendi şehrinizi kuruyorsunuz.
Kuyma.
Burada askerleri de kuruyorsunuz. Kendi şehrinizi hem koruyorsunuz hem de bir krallık oluşturmaya çalışıyorsunuz. Ben de bu modu sizlere tanıtmak için buradayım ve muhbiri getirdim. Şu an her Minecraft'ta başladığınız gibi ilk başta loot yapacağız.
Oo, selamlar.
Biraz yemek lazım. İleride yemek sorununu çözeceğiz ve bir imparator olacağım. Muhbir de imparatoriçem olacak.
Aa, aa, kes burayı, kes burayı.
Aa, kestim bak şu an kestim.
Kardeş sanırım her yeri şey yaptık ya. Çok verimsiz ve kötü bir köymüş. Sandıklarından da adam akıllı bir şey çıkmadı.
Senin bilgisayarında çok verimsiz ve internetin bok gibiymiş. Ben laf ediyor muyum?
Dostlar burada bölüyorum ama çok güzel zorbalamamış mıyım muhbiri? Yorumlarda belirtin. Dostlar bundan sonra köyü biraz daha lootluyoruz. Alabildiğimizi aldıktan sonra yeni imparatorluğumuzu kurabilmek için güzel boş bir arazi aramaya çıktık. Evet dostlar, önce uğraşın ardından burayı seçme kararı aldık. Biri siyah biri beyaz bir biyom arası. Burası bulduğumuz en düzlük yer olduğu için buraya kurulmaya karar verdik. Daha fazla düzlük alan yok çünkü. Şimdi öncelikle ben bir tane sandıktan tedarik kampı buldum. Fakat tedarik kampını da üretmeniz gerek. Tedarik gemisi veya tedarik kampı üretiyorsunuz. Şimdi ben size tedarik kampını nasıl üreteceğinizi göstereceğim. O yüzden bunu direkt attım şuraya. O bir tedarik kampını nasıl üretiyorduk?
Yaptım. Üretecek misin? Al şu crafting table'ı. Alt taraf sağ alttaki arama menüsüne yaz işte tedarik kampı. Tedarik yaz zaten gemiyi de gösterirsin hem.
Şimdi öncelikle bize 3, 4, 5 adet sandık lazım.
<chuckles>
Bunlardan da şöyle üretelim. Muhbir niye bu şeylerden sandık çıkmıyor? Evet dostlar, bu modda biraz gariplik var, bilmiyorum. Tüm olarak tek bir taneyi kabul etmiyor sandık yapmanız için. Oraya farklı bir tane ağaç türü yapıştırıyorsunuz ve sandık üretiliyor.
Ya büyük ihtimalle öyle değil.
5 adet sandığı elde ettik. Şimdi 5 sandığı da buraya yerleştirdiğiniz zaman tedarik kampı elinizde bulunmuş oluyor. Şimdi hemen buraya ilk tedarik kampımızı kuralım. Şöyle açık bir alana yerleştirelim.
Ben de bir tane kurayım mı?
Sen kurmasan zaten benim loncamda olacaksın.
<chuckles> Olsun, içindeki yemekler için.
Buraya yerleştirdim. Vallahi tedarik kampı dedim. Şöyle biraz ESC'ye bastım, geri çekildim. Şöyle bir şey olacak diyor.
Uzağa kuruyorum.
Şöyle sağ tıklıyorum mesela. Buradan switch back diyorum sol üstten. Burada gördüğünüz gibi bu yapı tarzlarını seçebilirsiniz. Mesela şurada güzel bir yapı tarzı var. Select dedim. ESC'ye bastığınızda çıkabiliyorsunuz. Tedarik kampınız böyle olacak. Ağaçtan ev. Tekrar sağ tıklayın. Switch back deyin. Mesela bu da güzel duruyor bu tarz. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir tedarik kampınız oldu. Siz bunlardan istediklerinizi deneyin. Yapın. Ben şöyle güzel bir tane bulayım. Şu beyazlar güzel olur gibi duruyor. Bizim kampımız bu olsun. Bu bir sende gözüküyor mu bu? Gözükmüyordur muhtemelen.
Bende gözükmüyor da ben kendime bir tane yaptım uzağa bir tane ya.
Şöyle bölgedeki tüm bloklar gereksinimleri karşılamıyor vurgunun. Ha, bazıları içeri giriyor muhtemelen.
Şey yapmam toprak.
Şöyle şunu sağdaki bu yer alandan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle biraz sola getirelim. Hala gereksinimleri karşılaşmıyor.
Toprağa değmesi gerekiyor. Hadi o zeminin toprağa değmesi gerekiyor.
O zaman eksi mi diyeceğiz? Aynen. Sanırım şu an olacak. Evet, şu an oldu. Gördüğünüz gibi ilk tedarik kampımızı kurduk.
Şimdi bu tedarik kampı neden önemli? Şöyle, şu yüzden önemli. İçindeki lootlardan dolayı. Hemen bir bulayım. Ha, build tool ve size belediye binası veriyor. Yüce İmparatorluğumuzu kurabilmek için bize lazım olan en önemli şey tabii ki. Hemen belediye binasını da buraya yerleştireceğim. İnşa aracı kullan diyelim. Switchback diyelim. Beyazdan devam ettik. Beyazdan gidelim. İmparatorluğumuz güzel gözüksün. Yalnız burada yok. Sanırım buydu. Bu değildi galiba. Bilemiyorum. Bu da olabilir. Böyle yine de yerleştir diyelim. Bu iyi olmadı ama şöyle yapsak tamamdır. Kadri Baba'nın kolonisi diyelim. Kadribabo Empire. Böyle E'sini de büyük yazalım. Tamamdır.
Başka bir şey mi koysaydık ya?
Sus.
Dikkat, Kadribabo Empire'a giriyorsunuz.
Şöyle bu menüden her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Sağda yetkiler var. Mesela burada oyuncu ekle diyelim. Hemen muhbire ekleyelim. Artı dedim. Muhbire eklemiş oldum. Burada vatandaşlarımız var.
Hostile olabilir.
Vatandaş çağırabiliyorsun. Bak vatandaşımız bir tane var ya burada, buraya geldi direkt. İstatistiklerimiz var. Bir tane işsizimiz var.
Gari ben ölüyorum.
Çocuk yok. Sıkıntı yok.
Gari ben ölüyorum.
Geber. <laughs> Şimdi burada belediye binasını al diyeceğiz sanırım. Al dedim mesela. Al ananız.
<chuckles> Al demeyeceksin. Eline aldın.
Yine değerleştir. Heh, oldu. Bu bloğun ilgili binası eksik, yeniden başlatmayı veya bir yedek yükle. Anan. Of. Of. Siz bir daha oradaki al düğmesine tıklamayın. Evet dostlar, sorunu hallettik. Bunun çözümü, bunu alıyorsunuz. Buradan uzaklara yerleştiriyorsunuz. Şu haritada gördüğünüz bu karenin biraz dışına bu tarafa yerleştiriyorsunuz. Buradaki koloniyi yok ediyorsunuz. Sonra onu oradan alıp gelip buraya kuruyorsunuz. Tekrardan oluyor, erişiyorsunuz. Tamamdır. Şimdi bir tane inşaatçı kulübesi üreteceğiz. Onu da üretmesi çok basit bir şey zaten. Kapı üretiyoruz.
Heh, oldu bu arada.
Buraya bir tane kapı bırakıyoruz.
Şuna sağ tık.
Buraya eşyalar ve bu ismini bilmedim. Build tool. Bunu buraya yerleştiriyorsunuz. Direkt inşaatçı kulübesini alın. Build tool'unuz silinmiyor çünkü yine elinizde kalıyor. Çünkü bu build tool aslında sizin her şeyiniz oluyor. Bu build tool'la bütün yapıları inşa ediyorsunuz. Zaten elinizde aldığınızda sınırlarınız vesaire gözüküyor. Şimdi inşaatçı kulübemizi şuraya yerleştirelim. Belediye binamız bayağı büyük belli ki. Bizim beyaz olanı bir seçelim. Bayağı bir huş odununa ihtiyacımız olacak. Yine de yerleştir. Bu bloğun ilgili binası eksik.
Şimdi dostlar, bu build tool'u şöyle sağ tıklıyorsunuz.
Şey dene bu arada.
İnşaatçı kulübesini veya herhangi bir yapıyı yerleştirmek için buradaki şeyleri kullanıyorsunuz. Burada mesela Fundamentals var. Buna tıkladığınız zaman burada inşaatçı kulübesi gözüküyor. Buna tıklıyorsunuz. İnşaatçı kulübeniz burada beliriyor. Şimdi burada level 2'si, level 3'ü, level 4'ü, level 5'i var. Sanırım biz level 1'den başlayacağız. Bilemedim. Level 5 için şu an malzememiz o kadar yok. O yüzden level 1'den başlayalım.
Level 1'den başla.
Şöyle yerleştirdim.
Şey bu arada bir tane orada sana bir tane mimar falan atadı. Bir tane işçi atadı. Şu anda o bir tane işçin var işte senin. Şimdi gideceksin oradan başlatacaksın. Hadi.
İnşa ayarları dedim. Yapı inşa et. Tamam. Yapı inşa et dediğim zaman inşaat başladı. Yapı inşaatçı kulübesi inşaat isteği Kadribabo Empire kolonisine oluşturuldu. İlgili koloni bloğu şu koordinat konumunda. Gerekli kaynaklar.
Malzemeleri toplayacağız.
Tamam, malzemeleri buraya nasıl bırakacağız?
Malzemeler yazıyor aslında. Oyuna girersem göstermeye çalışacağım da.
Ha, şu an geldi malzemeler, tamam. Şimdi ne yapıyorsun? Gerekli kaynaklar burada belirtiliyor. 9 tane huş kütüğü, huş basamak.
Hı hı.
Şimdi bu malzemelerin hepsini toplayıp şuradaki tiki tıklıyorsunuz.
Without this, I can't work.
Ve şu mesela 6 tane şeyi verdik.
Biliyor musun? Başlat aslında.
6 tane kırık taşımız eksik. Yavaş yavaş bunlar yapmaya başlayacak.
Aynen başlat sen onu.
Ama bunların yemek problemleri de oluyor.
Var olan şeyleri koyacak.
O da var. Onları nasıl halledeceğiz?
Evet. Yemeğini suyunu vereceksin. Bir de şey o mesela senden kürek isteyecek, çapa isteyecek.
Şimdi bende 11 ekmek var.
Onları da vereceksin.
Ben bu ekmeğin 6 tanesini buradaki şahsa verdim. Direkt envanterine koyuyorum değil mi?
Evet.
Evet, şuradaki kişinin envanterine yerleştirdim.
So what'll it be for you?
Yani bunları beslemeniz de gerek. Yoksa ölüyorlar direkt.
Can I get you something?
Böyle senin envanterine de birkaç tane ekmek bırakayım en azından. Şimdilik seni aç bırakmasın. Hatta şuna iki tane biftek vermiştim.
If you say so.
Buna 5 karpuz vereyim. Tüm şeyleri sağlandı. Her şey var.
Bak mesela şuraya toprak attım, şuraya toprak attım. Gidip toplayacak mı?
Ulan birden fazla işçi buraya atayamıyor muyuz?
Great to see you.
Onun için işe alım yapman gerekiyor.
E nasıl yapacağız?
Bunların da işe girmek istemesi gerekiyor. Onun için de şey gerekiyor olabilir. Bunun levelini yükseltmek.
If you say so.
Evet dostlar, yapıyı başlattık. Arkada inşaatçı belediyemizi yapıyor. Ben de o sırada bu tool'daki bulunan yapıları kontrol ediyorum. Yollar var, birçok çeşme vesaire var. Bunları da öğrenmiş oldum. Hatta duvar bile örebiliyoruz. İleride bunlar işimize yarayacaktır. Ha bir de unutmadan kendi krallığınızın banner'ını da oluşturabiliyorsunuz burada.
Evet dostlar, videoyu da burada bitirelim. Burada arkada gördüğünüz yer bir marangoz yeri. Daha doğrusu oduncu yeri. Bizim için odunları kasabilmesi için bir tane oduncu yeri yapıp videoyu da burada bitirmek istedim. Gün yaptıklarımız: belediye binamızı yaptık, inşaatçı kulübemizi yaptık ve oduncu evimizi yaptık. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.